5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, 5 10 15 20 25 30 35 40 otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, beş, on, on beş, yirmi, yirmi 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50